Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz. Bugün Reis Hasan'ın hesabına Lucky Spin'den yeni çekirdek M16'yı çıkartacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok güzel bir M16'mız var. Şimdiden bakalım neler çıkacak, çok merak ediyoruz. Şimdi sıra söz Reis Hasan'da.
Evet arkadaşlar merhabalar. Yani aslında bu M16'yı istememdeki tek sebep ya şu iskeletin silah sarması, nihai sureti, mureti, ölüm efekti. Ölüm efektine bayıldım.
Aynı zamanda bir günün ilkini çevirelim Hasan Reis bakalım.
Çevirelim, çevirelim bakalım.
Günün ilki onun, bak şu her zaman aşağıda dursun, sesin net gitmesi lazım.
Tamam.
Anladın mı?
Tamam canım benim. Sıkıntı yok.
Baba yapıştır.
Şuna basalım bakayım ya.
Evet, günün ilk onlusunu çeviriyoruz.
Ne diyecek yani. Vuralım gelsin bakalım baba.
Vurduk gelsin. Hadi baba. Tek atman yok mu?
Her şey olabilir.
Oha çok döndü lan. Aha onlu vurdun. Bak kenardan üçlü üçlü şeyler geldi. Günün ilkini tekli onlu yazsana baba. Tekli 10 hoca. Tamam de. Ha şu günün ilki 10.
Tamam diyelim. Şu günün ilk onunda da bir vuralım baba.
Bas baba gelsin.
Baba o da şey verdi.
Tamam orada birikiyor. Şu an kenarda 13 oldu.
Tamam.
Şimdi 10'lu 10'lu devam ediyoruz baba.
Aynen babacım.
Arkadaşlar 19.000 yaklaşık 20.000 UC'miz var Hasan Reis.
Aynen öyle. Vurdum gelsin. Selo Reis'in dediği gibi.
Haydi bakalım Selo Reis'e gelelim. Selo Reis M16 geliyor Selo Reis.
Ya dün yayıncının bir tanesi açtı. Tekte attı ya. Tekte attı. Tak tak dedi, tekte attı yani.
Buna mı? Bak o şu onlar gelmesi lazım. Hasan Reis şu parçaslarda onlu var ya. Bak mesela 10, 25 onlardan 150 oldu mu bir materyal alıyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bakalım bakayım bir de şöyle gitsin.
Hadi baba, hadi baba, hadi baba. Ha, bu bir tane geçti mi bassak ki?
Geç var mı bunlarda?
Hasan Reis.
Geç yok herhalde. Animasyonu geç ha varmış.
Ha var. Yapıştır bir onlu.
Vurdum onu gelsin abla.
Aldık M16'yı. Allah.
Vur bir diğer gelsin M16.
Vur bir daha gelsin.
Vur bir diğer gelsin. Vur bir diğer gelsin.
Geçti. O elbise yol kesen büyücü seti. Bak bakayım.
Evet, yol kesin büyük sesimiz geldi. Vur bir diğer gelsin yapalım mı?
Abi biraz geçti kapatalım biraz.
Vur bir diğer gelsin. Bir de böyle gelsin reis. Dur reis canını sıkma.
Hop materyal.
Aa materyal geldi. Bir diğer vuruyorum.
Oo, bir materyal. Geldim materyalda.
Bir diğer vuruyorum. Bir diğer vuruyorum reis.
Hadi bakalım.
Bu son reis.
Geçliğe dönelim olmaz.
Tamam baba.
Geçliğe dönelim.
Geçelim abi.
Animasyon geç.
O abi bu ne anasını satayım ya.
Kenarda sol tarafı toplayalım Hasan Reis. Evet bunları bir toplayalım abi sol tarafta detay olarak.
Toplayalım abi. Abi şey oluyorsun ya. Elin hani gidi gidi veriyor biliyor musun? Vur vur gelsin, vur gelsin, vur gelsin.
<laughs>
Barışçı gibi bam bam bam.
İyi kaç tane oldu?
<laughs>
Baba 259 oldu. Bu arada buradan bir buçuk materyalde alma şansımız var.
Tabii.
Bu da güzel bir şey yani.
Aynen şu anda bir garanti. Aynen. Bu garanti, bir de silahı da buradan verme şan.
Aynen. O dursun. Silahı 450'de veriyor.
Ha, buradan da alabiliyorsun ya. Her ihtimalle silah çıkıyor zaten yani öyle söylüyor yani.
Aynen. Aynen. Bir 10'luya devam edelim baba biz.
Aynen öyle. Animasyonu geç dedik şuradan. Bir vuralım bakayım. Ama kesinlikle çıkmaz diyorlar ya.
Yapma. Belki çıkar abi, ben izledim de 2-3 tane çıkaran da var ya.
Vallahi yok ya, çıkmadı yani birader ya. Yani çok zor dediler yani.
Ha gene elbise geldi. Elbiseyi niye veriyor?
Elbiseyi de değiştirmiyor bir şeye.
Peki. Dur ben bir onu da ben çakayım Hasan Reis. Hele şu meter M16 yap çakayım.
Güzel ama efsane ya. Biraz bakalım da.
Güzel yani, çok güzel.
Şuna baksana abi. Şu ön tarafa bakar mısın bir? Dehşet dehşet. Evet. Yaptırayım bir onlu gelsin. Hadi bakalım benim şansıma.
Selo zaten 10.000'de bırakacağız ya şeyi. Adını sen koy.
En kötü 2 metre alırız yani.
Aynen öyle.
Başlık kaskını çıkar.
Başlığımız da geldi. Uğursuz kafası başlığı gelmiş.
Aha.
Anasını satayım.
Aha <laughs> kafasına tüküreyim.
Uğursuz kafatası ya. Uğursuz kafatası ya. Uğursuz kafatası ya. Ne diyorsun hacı? 11.678 diyor. Bir diye basalım bakayım.
10.000'de bırakalım ya.
Bırakalım. Öyle dedik. Ondan sonrasını maskaraya basacağız yapacak.
Ama bir materyal.
Aa, bir materyal daha geldi.
Oo, bak geliyor.
Ya işte bu güzel, bu güzel, bu güzel. Materyal gelsin.
Baştan geliyor.
Materyali severiz.
Bize materyal lazım.
He, aynen öyle. Materyali severiz baba.
Baba 295 oluyor.
Bunda şey yok değil mi?
Materyal alıyoruz. Toplam 4 materyal alabiliriz 10 bin lira.
Dur baba. Bir diye basalım. Şimdi ne oldu?
Yapıştır gelsin.
Tamam.
Şu sol taraf alalım. Sol taraf 250 yaptık mı biz?
Yapacağız. Daha yapmadık herhalde.
Hadi oğlum bir silah verdi. Oo baba bayağı kupon verdi bak.
Verdim.
20-26 parça verdi. O da güzel. Baba tamamdır bekle.
Baba.
Bak şu aldık mı bunları? Al onu.
Yok, alamıyorsun daha işte.
Ne? Ha, daha 172 olmuş.
Evet.
Bak buradan 60, şu 250'ye fullesek ondan sonra mı geçsek ki? Kaç olur o? Daha çok mu ki ona?
Bakalım baba. Bir diye vurayım bir saniye.
170 olmuş. 182. Hadi abi M16 ver. M16 ver çıkalım şuradan. M16 ver çıkalım şuradan.
Ver oğlum, yapma lan. Ver lan şunu ya.
Hadi, ama iyi parça çıkıyor. Gene 25 verdi bak. Tamam biz şuradan 300.
Şuraya bakayım. Şunu da alalım. Topla diyelim.
Onu da aldık. O 400 tane aldı. Bir 50 daha gelse
400. Zaten M16'yı burada veriyor yani.
M16 veriyor 10.000. Baba 250 yapsam ki sen ne diyorsun?
%100 veriyor yani.
250 kaç tane onun lazım? 2500. 2500 harcayalım ya. Şunu için 250'den puan alacağız.
Tamam.
En kötü. Oradan da materyallerimizi tamamlarız.
Bir de M16'yı da vurabiliriz ya. Öyle de bir şansımız olabilir yani.
Tabii öyle bir ihtimalimiz de var. Hadi baba M16 ver gelsin.
Ver baba. Ah, elbise verdi Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Hayır tekrar ya.
Ne yapayım ben elbiseyi ya? Ne yapayım ben elbiseyi? Geç yapacağım ya. Bas yapacağım ya. Geçtim ya. Kaç tane var?
Yavaş yavaş geçme geçme geçli yapma geçti.
Bir diye vereceğim babaya. Yok bize bu olmayacak ya.
Ama kaç oldu? 250 verdi mi?
Vermedi ya maalesef. Ne bakayım. Yok.
Onu da onu almamız lazım. Bak onu yavaş. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş olacak da olmuyor baba ya.
Yavaş yavaş. Gelecek gelecek gelecek.
Ya adam dün bir attı tak tak dedi. İki sefer vurdu. 6 tane şey aldı ya.
Yani onlara özel mi yapıyorlar bilmiyorum vallahi.
Valla ben anlamadım reis ya. Ne var daha? Bir bilet daha vuracağım. Ulan Selo aslında maskaraya 20 bini vursaydık var ya. Bir bilet daha.
Abi.
Çıkmadı reis. Canım sıkıldı ya. Vallahi canım sıkıldı ya.
Dur ya, materyalleri aldık. Onunla kendimiz teselli edelim. Ne oldu abi şimdi orası? Dur bitirme.
Tamam abi, burası ne oldu? Daha olmadı. 242 oldu. Bir diye vuruyoruz baba. Vallahi Selo yanlış yapıyoruz ama yapacak bir şey yok ya. Bastık artık yani. Ya elbiseye bak. Ne yapayım ben elbiseyi ya?
Kaçıncı elbise oldu ya?
Neremde giyeceğim ben elbiseyi ya? Oldu şurası.
Tamam, onu da aldık. Kaç oldu baba?
Topla dedik abi.
500, 577. 600 yap, 4 materyal çık. M16 mı istiyorsun sence? M16 almaya değer mi? Bak onu yükseltmekten sonra bir anlamı kalmaz. Alalım dersen alıyor biliyoruz. Alalım dersen 4 tane materyal. Bu bir dursun mu? Bak için mi?
Öteki tarafa bir gidelim. Bu bir dursun burada değil mi? Bu zaten burada cepte değil mi?
Aynen aynen. Tabii aynen aynen, bu garanti.
Şimdi arkadaşlar şuradan bir de maskaramıza gidelim. Maskara sandığımıza gidelim. Burası da bizim için önemli. Maskarayı fullememiz lazım. Bizim maskaraya ne kadar şeyimiz vardı? Salih.
Bak bak.
Bir saniye abi. Buradan maskara. Burada da %80 şeyimiz varmış.
Aa, 80 olmuş.
He, %80 varmış yani.
Bir tane yer onlu da direkt açıyoruz zaten. Bir onlu aç bakayım.
Basayım baba.
Bas baba.
Şu maskaranın şeyine bakayım da laboratuvara bir gideyim.
Ha, biz kaç seviyedeyiz şu an? Şimdi sana 3 tane kalmış bak ha. Zaten orada direkt alıyoruz.
Evet.
Öteki tarafa garantilediğimiz 3 tane alıyoruz.
Burayı alıyoruz.
Geriye kaç tane alıyoruz?
Geriye 6 tane mi kalıyor? Şundan sonra 7 kalıyor değil mi?
7 kalıyor. Aynen.
Ay, elimizde de bir tane var.
Oraya alıyoruz. 7 kalıyor. O tarafı 600 yapsak mıydık ötekisini?
Hangisini? Vuralım mı diyor onu?
4 tane materyal almak şansımız olsun. Ötekisini çarka bir gel baba. Bak ismine gir. 577 ya. Bir tane.
Ha, 600 yapalım.
Ha, bunu 6 yapalım. 4 tane materyalimiz burada garanti olur.
Tamam baba o zaman. Seni dinledim.
Yapıştır gelsin.
Vurdum baba.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Şurada bir M16 geliyor mu?
Bak vermez artık. Şey de vermez yani.
O 13 13 13. Aa tüküreyim lan. Hadi kaç oldu lan? Abi M16 bari verseydi şurada. Dur bekle. Kaç oldu? 593.
Allah canını alsın ya. Şansa bak.
Onu mu açtım?
Baba vuracağız, yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Şimdi diğer tarafta alacağız. Hadi bir M16 şurada bir M16 çık ya. Hadi lan. Ay tüküreyim. İyi. Burayı 600'e tamamladık. M16 bir tane verseydi tadından yenmez. Şimdi tamam diyelim.
Vermiyor dedi ya, olan da vermiyor dedi.
Burada kalsın. Tamam.
Tamam.
Burada bir 4 tane materyalimiz cepte abi. Tamam arkadaşlar. Bayağı bir UC harcadık. 15.000 falan UC harcadık. Burada çıkmadı. Şimdi biz diğer maskarayı fullemekti.
Aynen ya, maskaraya geçelim.
Diğer amacımızdı.
Yoksa olmayacak yani.
Maskaraya geçiyoruz. Diğer türlü olmayacak.
Zaten amacımız bizim maskara fullemek. Ya şuradan bir AVM AVM verse zaten kafadan 3 tane yiyecek yani.
Deli Reis bugün arkadaşlar 5 tane maskara çıkarttı. 17, 12 bin UC'ye 17 bin, 17 materyal çıkarttı. Bakalım şanslı onu ballı ya.
Adam şanslı abi ya. Adam şanslı. Vuruyorum baba.
Vur gelsin baba.
Vurdum gelsin baba.
Hadi baba. Bakalım.
Selo'nun dediği gibi sabah şey yapacaksın ya aslında. Sabah açacaksın diyor yani.
Sabah arkadaşlar bu arada sabah 9'da ve gece 3 gibi daha çok geldiğini tahmin ediyor.
Bir geç yapacağım baba.
Geç yapma baba, geç yapma, hocamız aç.
%100 garanti alsak mı ki? Arkadaşlar bu arada yayınımıza beğeni atmayı unutmayın. Yayınımızı beğenip sayfamızı takip ederseniz sevinirim.
Ver lan bir tane, Allah belanı versin. O kadar para harcadım sana.
Abi yüzden bir garantiyi açmıyor, buna bas. Bir sıkar maskaraya bir tıkla var mı? Şurada bir gelsin.
AVM'ye tıklayın, bana AVM versin ya.
Uzi verdi. 1 materyal.
Bir yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. 5 materyal oldu. Hadi baba 3500 UC'miz kaldı arkadaşlar. Abi ya.
Rap risklendim ya. Niye böyle oldu?
Vallahi risklendik. Hadi be, ver şu maskarayı baba. Bak bir maskara 8 şey demek. Hadi baba, hadi baba. Ya abi bu var ya, bu PUBG dolandırıcı ya.
Allah canını alsın ya.
Tüküreceğim bu PUBG'ye ya.
Vallahi dolandırıcı ya. Yemin ediyorum dolandırıcı ya. Abi ne yapmamız lazım? Şunu isteyin bari ya. Onu isteyin.
Ha.
Bana materyal ver ya. Bana silah verme ya.
Materyal. Aynı bize materyal lazım ya.
Ver bana materyal ver ya.
Ben umudumuz o kadar zaten. Ver gelsin.
Ver ulan. Ver şu alttan bir tanesini.
Hadi lan oğlum, bir tane dönmüyor ama bu onlar da bir tane dönmüyor ya.
Allah canını alsın ya.
Bir tane var dönsün ya.
Allah canını alsın. Baba ver bir onlu daha gelsin.
Hadi baba, hadi baba, hadi baba.
Ulan 70 bin ucu harcattı bize. 70 bin ucu harcattı. Verdiği rakamlara bak ya.
Daha fullleyemedik maskarayı.
Vallahi billahi fullleyemedik. 70 bin ucuya maskarayı fullleyemedik.
Hadi hadi.
Bu ne ya? Ver bir diye.
Ya şuna bak ya.
Geç diyeceğim reis.
Selo Reis benim için diyor dur bakayım. Orası uca kaldıysa bitirme hocayı. Bakalım hocayı.
Bakalım var.
1400 tabi.
Selo bu da senin için. Son Selo herhalde son ya.
Selo hadi bak maskara şansına bir de maskara gelir bize. Vur gelsin.
Vur gelsin lan Selo. Sen iyi adamsın ya. Senin kalbin temiz ya. Ben inanıyorum ya Selo senin.
Aç gelsin abi misin? Haydar'ım hoş geldin. Ha.
Aa ulan var ya şansa bak ya. Abi şansa bak ya.
Vay be. 140 oldu.
Şansa bak ya.
Baba şu maskarayı ver ya. Ver şu maskarayı 3 metre alalım ya.
Şunu istiyorum ya.
Oo, buradan var.
Oho!
Buradan var yatacak.
<laughs> Aa, abi attık da şimdi ne oldu?
Attınız o beğenileri hadi. Abi buradan bari yırttık.
Ne oldu? Bu fullleyecek mi şimdi?
Şimdi bayağı oldu. 878 var. İstersen bir tane onu daha çevirelim mi?
Dur baba. Şeyden mi? Sandıktan mı?
Sandıktan olabilir.
Yaparız baba. Onu da yaparız. Dur bakayım 878. Şimdi burası %40. Bir tane daha çevirdiğimiz zaman garanti oluyor mu bura?
Ya bir tane yaparsak geriye kaç UC'miz kalıyor? 540. Yok garanti olmuyor da hani bir dahakisine dersen dursun dersen dursun. Onu daha çevirebiliriz. Bir dahaki için az bir şey UC'miz elimizde kalır yani.
Vuruyor.
Tamam bir tane bu 200 UC.
Bu da chat'teki bizim izleyen arkadaşlarımıza gelsin. Ben inanıyorum onların şeyi temiz.
Hadi be. Hadi lan be. Son.
Kalbi temiz. Şu mübarek günde.
Aç gelsin demiş Haydar.
He, aynen. Vur gelsin lan. Vur gelsin lan.
Haydar vur geldi.
Vur gelsin lan.
Vuramaz vuramaz.
Vur gelsin lan.
Herhalde bir daha maskara çıkacağım lan.
<laughs> Herhalde öyle olacak ya.
Gelmiyor Maskara çıkacak herhalde arkadaşlar.
Ulan bir maskara da işte tadından yenmez ya.
Vallahi. Hadi lan, hadi lan chat bir tane dön lan.
Vallahi tadından yenmez. Yok vermeyecek, vermeyecek ya.
Allah belanı versin senin. Tam basma.
Vermeyecek ya. Var bastım gitsin diyeceğim.
Yok yok lan zaten yok.
Hocam bitmiş.
O hoca kalsın, o barış çevireceğiz, anladın mı o hocayı?
Vallahi bitmiş. Şunu da alamıyoruz değil mi bunu?
<laughs> Onu alamıyoruz. Şimdi arkadaşlar ne yaptı? Ay envantere bir gelsene.
Dur baba. Envanter.
Kaç tane çıkarttı baba?
7 tane.
7 tane. Oo, önceden var mıydı?
He?
Önceden var mıydı?
Tabi 1 mi 2 mi vardı önceden?
Öyle mi?
Önceden vardı tabi.
2 varsa sen hani 1 mi 2 mi?
Ya 1 ya 2 vardı ya işte çıkarttık da maskarayı.
Tamam hadi 2 dese 5 tane orada 9 tane materyal çıkarıyoruz. 611'e tıklasana şuraya.
Dur abi şuradan.
Baba sen ne diyorsun? M16 mı almak istiyorsun? M16 da güzel ama sen biliyorsun.
M16'ya.
Bir M16 bir materyal alma şansı var.
Selami 20 bine ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmadı ya.
M16 oynuyor. M16 oynuyor musun sen?
Yo ben hiç oynamam.
O zaman gerek yok. Az şey dön, şey şuradan şuraya al abi şuradan 4 tane materyal al.
Dur abi şuna bak. En fazla diyelim. Bunu veriyormuş. Ödülleri al diyelim.
Baba sen yarın sabah erken kalkacaksın 9'da. <laughs> Kalkacaksın öyle açacağız, yapacak bir şey yok.
Ya reis vallahi nasıl olacak bunun bu.
Çarpıya bas baba.
Şurada ne varmış?
Çarpıya bas, laboratuvar için. Onlar dursun baba. Yarın bir iş yapar. 11 tane altınımız olsun burada.
Ulan böyle bir şans olur mu ya? Böyle bir şans olur mu ya?
Yani 20.
Böyle 11 tane materyal oldu.
11 tane materyal oldu. Kullan de.
Arkadaş 13 tane, 2 tane materyal lazım ya. 2 tane materyal lazım.
Bir bak bakayım kaç tane kaldı.
2 ya 2 tane ya. Seviye gömeyim mi şurada bir?
Bas. Evet 11. Oo bas. Ulan Sela. Biz de dilimizi çıkarttık Sela.
Evet arkadaşlar dilimiz çıktı. Selo sana dilimi çıkardım. Yağma sandığına kaç tane?
Ya ama sende 2 tane kalmış lo.
2 tane ya. Abi şans işte ya. Yok yani.
Vallahi şey. Selo. Sen de şans vardı oğlum. Selo.
Aynen abi. O adamda şans var yani. Maalesef. Şans yok kardeşim, yok yani. Hani keşke şeye de basalım dedik ama bu M4'e.
Aynen.
Şunun neonuna basmadım. Daha yani yapacak bir şey yok yani.
Basmadı. Maskara full ilk amacını ondan sonrasını alırsın. Maskara son bir kaldı arkadaşlar.
Aynen öyle yapacağız abi.
Son 2 materyalimiz kaldı. Evet arkadaşlar, çark açılımının sonuna geliyoruz.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. YouTube'da REİS Gaming kanalımız var. Kanalımıza abone olup yayınımıza beğeni, videolarımıza beğeni atın. Canlı yayınlarımıza her zaman burada Reis Team, REİS Gaming sayfasında Facebook'ta bilginiz olsun. Videolarda beğeni atmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın.